Artık AVM'ler istemiyoruz. Bizim teknoparklara ihtiyacımız var. Artık rezidanslar istemiyoruz. Bizim laboratuvarlara ihtiyacımız var. Artık boş sahibine para kazandırmaktan başka hiçbir hedefi olmayan sözde üniversiteler değil, bizim meslek liselerine ihtiyacımız var. Gençlerimizin hırsla çalışacağı. Ben geri dönmem diyeni de tutuklayarak kapının önünde yetkililere teslim edeceğiz. Artık köylerde tekrar köy okullarının olduğu, tarım liselerinin olduğu bir Türkiye'yi hedefliyoruz. Sokaklardan uyuşturucunun tamamen temizlendiği bir Türkiye mücadelesi veriyoruz. Tertemiz Türkiye mücadelesi veriyoruz. Ben geri dönmem diyeni de tutuklayarak kapının önünde yetkililere teslim edeceğiz. Ülkemiz bir fetret devrinden geçiyor. Hepimiz yaşıyoruz bunu. Cumhuriyetin fetret devri. Bir yandan milli birlik krizi, bir yandan yaşadığımız devlet krizi, ekonomik kriz, sığınmacı ve kaçakların yol açmış olduğu büyük Anadolu'ya adeta bir demografik tecavüz gibi gerçekleşen kriz ve bu krizlerin yarattığı sarmalda yaşanan büyük bir fetret devri. Ve her geçen günde bu kriz ağırlaşıyor, fetret devri derinleşiyor. Halkın gelir seviyesi hızla düşüyor. Et birçok aile için artık bir lüks haline geldi. Türk hayvancılığı ne yazık ki 20 seneden bu yana adım adım tasfiye edildi. Büyükşehir yasasını çıkarttılar ve köylere ağır bir darbe indirdiler.
Köyler boşaldı. Köylerden insanlar şehirlerin periferisine doldu. Üretimden koptu. Hükümetin yanlış sosyal yardım politikasıyla üreten köylü şehirlerin kenarlarında sosyal yardımla geçinen ancak karnını doyuran kitlelere dönüştü. Şimdi diyorlar ki biz çoban bulamıyoruz. Onun için Afgan'a muhtacız. Eğer köyleri mahalle yaparsanız, suyu köylünün bedava suyunu ona parayla satarsanız, köylünün sürülerini dolaştırdığı meraları inşaata açarsanız, sonuçta bunun olması şaşırtıcı mı? Ve köylerde sadece yaşlı insanların yaşadığı, köylünün yumurtayı ve yoğurdu ve ekmeği köylünün yine yaşlı bakkal amcasından aldığı bir Türkiye'de yaşıyoruz. Bunun neticesinde Almanya'da, Avusturya'da bir koyun almak isteyen 100 avroya, 120 avroya alırken tarım ülkesi dediğimiz Türkiye'de aynı koyunu ancak 20 bin liraya, 22 bin liraya alıyoruz. Ve sadece hayvancılık ve tarım değil, sanayi de çöküyor. İmalat sanayi her geçen gün küçülüyor. Yüksek teknoloji ihracatımız, genel ihracatımız içerisinde ancak %2 seviyesinde. Özetle yönetimin sonucunda cennette cehennemi yaşıyor. Bütün bu ağır ekonomik krizin bedelini yine dar gelirli ve emekli ödüyor. Arkadaşlar, 16 milyon emekli dul ve yetim var bu ülkede. Bu 16 milyon emeklinin, dul ve yetimin en az 9 milyonu 10 bin lira maaşla geçinme mücadelesi veriyor. 10 bin lira maaş. Nasıl geçinecek bir insan 10 bin lira maaşla? Nasıl kirasını ödeyecek? Nasıl evine ekmek, su ve evine et götürecek?
Evet, yine iktidar yanlısı şirketler yurt dışından 3-4 avroya getirdikleri karkas eti 7 avrodan devlete satıp kar ediyorlar. Ama emekli ayda bir kez o da kıyma yiyebilmek için sabahın erken saatlerinde şehrin uzak noktalarından gelip et balık kurumunun önünde ucuz et kuyruğuna girip orada saatlerce bekliyor. 20 yıldan beri eğitimde kamucu politikaları terk ettiler. 20 yıldan bu yana özel okulları desteklediler. Cemaat, tarikat okullarını desteklediler. Kamuya ait eğitimin seviyesi ve şimdi vatandaş özel okulda çocuğunu okutan insanlar özel okulların önlerine koymuş olduğu yıllık masraf makbuzu karşısında hayretler içinde kalıyor. Önüne gelene özel üniversite açma imkanı sağladılar. Üniversite eğitimin kalitesini olağanüstü düşürdüler. Bu kalitesiz eğitimle yeni diplomalı genç işsizler ortaya çıkarttılar ve yine cemaatlerin ve tarikatların yurtları para kazansın diye devlet yurtları açmayı bıraktılar. Şimdi 8 kişi, 9 kişi aynı yurt odasında kalmak zorunda ve inanılmaz rakamlar bunun için ödeniyor. Değerli arkadaşlar, değerli Zafer Partililer, değerli Bucalılar, bu ekonomik krizden ne sarayın ne de diğer muhalefet partilerinin neoliberal ekonomik politikalarıyla çıkmak mümkün değil. Onun için biz Zafer Partisi nasıl sığınmacılar politikası konusunda Türkiye'nin gündemine Anadolu Kalesi projesiyle bütün sığınmacıların vatanlarına döneceği ve hiçbir sığınmacının, kaçağın, teröristin vesairenin sınırlarımızı aşamayacağı bir güvenlik paketi getirdiysek, ekonomi alanında da sürdürülebilir planlı kalkınma modeliyle bu neoliberal politikaları tarihin çöplüğüne atıp Türkiye'yi imalat sanayinde, Türkiye'yi tarımda ve hayvancılıkta tekrar üreten ülke konumuna getirmek için hazırlanıyoruz.
Artık AVM'ler istemiyoruz. Bizim teknoparklara ihtiyacımız var. Artık rezidanslar istemiyoruz. Bizim laboratuvarlara ihtiyacımız var. Artık boş, sahibine para kazandırmaktan başka hiçbir hedefi olmayan sözde üniversiteler değil, bizim meslek liselerine ihtiyacımız var. Gençlerimizin hırsla çalışacağı. Artık köylerde tekrar köy okullarının olduğu, tarım liselerinin olduğu bir Türkiye'yi hedefliyoruz. Türkiye'nin en önemli meselelerinden bir tanesi ne yazık ki Türk gençliğine kurulmuş en alçakça tuzaklardan bir tanesi olan uyuşturucunun her geçen gün daha hızlı yayılmasıdır. Biz uyuşturucu baronlarıyla en sert mücadelenin verildiği, sokaklardan uyuşturucunun tamamen temizlendiği bir Türkiye mücadelesi veriyoruz. Tertemiz Türkiye mücadelesi veriyoruz. Bugün yaşanan süreçte uyuşturucu müptelası olmuş gençlerimizi de bu bataktan muhakkak kurtaracağız. Onları anne ve babalarına sağlıklı bir şekilde geri vereceğiz. Uyuşturucuya kaybedilecek bir tane çocuğumuz yok. Ve uyuşturucu baronlarına da, onların siyasi uzantılarına da cehennemi bu dünyada yaşatacağız. Değerli arkadaşlar, Zafer Partisi imalat sanayinin partisidir. Zafer Partisi planlı kalkınmanın, sürdürülebilir planlı kalkınmanın partisidir. Devlet Planlama Teşkilatı'nın partisidir. Zafer Partisi Kuleli Askeri Lisesi'ni tekrar açacak olan partidir. Zafer Partisi askeri yargıyı tekrar tesis edecek, Gülhane Askeri Tıp Akademisi'ni tekrar açacak olan partidir. Zafer Partisi Bugün yüzlercesi yurt dışına hastanelerde gördükleri şiddetten dolayı gitmek zorunda kalan ve Erdoğan tarafından değersizleştirilen Atatürk'ün kendisine emanet ettiği Türk doktorlarını geri getirecek olan partidir. Bana daha önce Ümit Özdağ çok sert diyen yurttaşlarımız şimdi telefon ediyorlar. Sayın Genel Başkan, size haksızlık etmişiz. Siz sert değil, sadece doğrunun ne olduğunu söylüyormuşsunuz diyorlar. Kayseri'de yaşanan olaylar ve diğer bazı kentlerimizde yaşanan olaylar aynı süreçte farklı nedenlerle Suriye'nin kuzeyinde yaşanan olaylar Zafer Partisi'nin sığınmacı ve kaçak politikasının ne kadar doğru olduğunu tüm Türk halkına gösterdi. Bu tür olayların tekrar olmaması, ülkemizin birliğinin, dirliğinin zarar görmemesi, Suriye'de yaptıkları gibi iç savaş kışkırtıcılığını yabancı servislerin, emperyalizmin ülkemizde yapamaması için sığınmacıları, kaçakları devletler hukukuna uygun, kendi hukukumuza uygun şekilde vatanlarına geri yollayacağız. Bazı liberal solcular ya eskiden zorla yollayacaktınız, şimdi hukukla mı yollayacaksınız diyorlar. Arkadaşlar, hukukun yapmış olduğu tutuklamalar zor kullanımıdır. Hukukun yapmış olduğu hapse atmalar zor kullanımıdır. Sizi ne zaman eğiteceğiz bilmiyorum. Ama artık anlayın. Zafer Partisi ilk gün ne söylediyse bugün de onu söylemekte. Biz sığınmacıların vatanlarına dönmesi için Suriye ile görüşeceğiz. Geri dönüş için şartları oluşturacağız ve sonra bu insanlara yapılan sosyal yardımları, sağlık yardımlarını ve diğer yardımları keseceğiz. Bir sene içerisinde geri dönmeleri için müddet vereceğiz ve yol konusunda da, geri dönüş konusunda da yardımcı olup sınıra teslim edeceğiz. Ben geri dönmem diyeni de tutuklayarak kapının önünde yetkililere teslim edeceğiz.
Burası dünyanın Luna Parkı değil. Burası bizim vatanımız. Türkiye benim vatanım, öyle kalacak. Sevgili Bucalılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum, kucaklıyorum.
Ben de yakalayacağım şimdi.
Götürüyorsun sen burada tek başına. Bana ikram etmek yok mu?
Merhaba, Gündem Buca'dasınız. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Medya bizim işimiz. Gündem Buca'dasınız. Gündemde kalın.